Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biliyorum uzun süredir yoktum. Uzun süredir de aktif olamadım. Öncelikle bunun için kusura bakmayın ama kendi sosyal hayatımda bir iş değişikliğiyle ilgili önemli gelişmeler oldu ve onunla uğraştığım için de bu tarafa video çekemedim. Şimdi sizlere şahane bir video ile geldim. Neden şahane bir video ile geldim? Biliyorsunuz daha önce topluluk tarafında, Twitter tarafında ve Telegram tarafında sizlere söylemiştim. Sinyal ve haber grubumuz devreye girmiştir diye. Şimdi sizlere bununla ilgili video çekmek için, yani bu konunun videosunu aslında onu yaptım. Sinyal grubumuz nasıl olacak, nasıl ilerleyecek, bununla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Şimdi sinyal ve haber başlığı altında bir grubumuz var. Bu grubumuzu yakından uzun süredir beraber çalıştığım, sürekli faaliyette bulunduğumuz, sürekli birbirimizle iletişim halinde olduğumuz bir arkadaşımla birlikte kurduk bu grubu. Ve bu grubu uzun süredir de test ediyoruz. Baktığımızda yine e, burada sinyallerini, verdiği sinyaller olsun, ardından gösterdiği performanslar olsun, hepsi tek tek test edildi. Bakın nasıl çalışır? Şimdi nasıl çalıştığını sizlere göstereceğim. Buraya aynı buradaki formasyon gibi, burada gördüğünüz gibi İsfas kırılımı ile ilgili gelir sinyal. Sen buradan grafiğe git deyip bağlantıyı aç dersin. Bağlantıyı aç dedikten sonra da grafiği net bir şekilde görebilirsin. Ama buradaki en önemli etken ne? Hani her zaman size bahsettiğim düşen kırılımı gelmiş ya da güvenli bölgeye geçtik, buradan mal alınır dediğimiz seviyeler var ya. İşte bu sinyal bize tam da o seviyeyi gösteriyor arkadaşlar. O yüzden sizlere böyle bir grafik geliyor. Bakın grafikte de yataydaki direncin kırılımını net bir şekilde gösteriyor ve şu anda da İsfas'ın onayda olduğunu gösteriyor. Yani bundan sonra için buralar güzel bir maliyet bölgesi. Ardından toparlandıktan sonra da muhteşem bir şekilde getiri elde ettirecek bölgeler olarak karşımıza çıkıyor. Burada sadece sinyalle ilgili bilgiler değil, aynı zamanda kap haberleri, genel bülten haberleriyle ilgili bilgiler de alacaksınız. Burası arkadaşlar kapalı bir grubumuz ve kapalı olarak devam ediyor bu grubumuz. Bu grubumuz, şimdi sizlere ücret bilgisini vereyim. Çok fazla sorun oldu. Bu grubumuz ücretli mi? Evet ücretli. Çünkü bu grupta haber tarafında çalışan birkaç arkadaş var. Onun haricinde ise yine e, TradingView ücretleri, baktığımızda bot kurulumunun ücreti derken onları karşılamak adına ve ayrıca biliyorsunuz YouTube tarafındaki kesintileri ben size hep bahsetmiştim. YouTube'da e, kazancın yüzde kırk beş tarafı vergi tarafına gidiyor. Bu devlete ödenen vergi, YouTube'un kendi kesintisi falan derken o yüzden de farklı rakamlara evrilebiliyor. O yüzden burada katıl grubumuzdan bu gruba katılmak isteyenler için bakın sinyal grubumuz adı altında yeni bir sekme açtım. Buradaki sinyal grubumuza katılıp buradan bu grubun linkini görüp üye olabilirsiniz. Katıldıktan sonra grup linkine görüp üye olacaksınız. Onun haricinde bana tabii ki Telegram'dan, Twitter'dan vesaire ya da WhatsApp'tan yazabilir. Yine o taraftan da gruba katılabilirsiniz. Orada yine detaylarını konuşuruz. Ama bu grup özel bir grup oldu arkadaşlar. Çünkü tam böyle aradığınız, işte ben trade yapıp kasamı çoğaltmak istiyorum. Genel anlamda trade psikolojisine sahip olmak istiyorum. Gün için nasıl işlemler yapacağımı bilmiyorum. Ya da işte vurkaç yapacağım, hangi hisseye girmeliyim diyorsan işte bu grup tam senin aradığın grup. Çünkü bu grup baktığında düşen kırılımının kırıldığı yerden ya da yatay dirençlerinin geçildiği yerden ya da bir formasyonu çalıştırdığı yerden sinyaller üreten bir grup oldu arkadaşlar. O yüzden grubun önemi umarım kısa sürede anlaşılır.
Genel anlamda bakıyorum hani çok fazla soru geliyor. Hocam hangisine vur kaç yapalım, hangisine dalalım gibi. Bazen ekranda olamadığında bunları yakalamak zor oluyor ama sizin yerinize bu gruptaki sinyaller her zaman ekranda oluyor. Sana tam böyle kırılımda sinyali veriyor. Diyor ki buradan alacaksın beni, yukarıda işte belli bir pozisyonda karda satacaksın. Şunu sormak isteyebilirsiniz. Sana hocam satacağımız yeri söylüyor mu diye. Bu arkadaşlar tamamıyla robot sistemiyle çalıştığı için sadece buraya alım sinyalini veriyor. Zaten satım sinyali tarafında konuşuyoruz. Karımızı alıyoruz, işte satıyoruz gibi bununla ilgili de her zaman iletişim halinde olduğumuz için herhangi bir sıkıntı olmuyor. Genelde trade tarafında iyi olduğu için bu sistem, o yüzden trade tarafındaki karlılıkları kendiniz biliyorsunuz. yüzde üç, yüzde beş, yüzde yedi, yüzde sekiz o anki momentuma göre. Yani birazcık daha aslında bununla grafikte okumayı bilmeniz gerekiyor. Çünkü ne kadar katlayacağını az çok bilmeniz için. Yani bununla da ilgili birazcık daha destek vermeye çalışıyorum. Bir eğitim grubundan bahsettik. Eğitimlerimiz de güzel gidiyor. Onun haricinde de zaten kendi katıl grubumuzda da bununla ilgili bilgiler vermeye çalışıyorum. Eğitim videoları da çekmeye başladık. Buraya atmaya başladık. Sadece şu iş değişikliği birazcık bizi çekmeye uğratmıştı. Ama yeniden hızlı bir şekilde onların da video performanslarını, işte videolarını çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Şimdilik sinyal grubumuz bu şekilde. Gerçekten güzel bir grup oldu. Gerçekten iyi bir grup oldu. İşte herkesin aradığı, trend kırılımının geldiği güvenli bölge dediğimiz yerden alım yapabileceğiniz bir grup oldu arkadaşlar. Ee, videoyu burada kapatıyorum. Umarım hepinize faydalı bir grup olur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.